Gündemle karşınızdayız sevgili seyirciler. Türk savunma sanayi son yıllardaki üstün performansı ile dünyanın gündeminde. TÜBİTAK, SAGE ve Roketsan tarafından üretilen Milli Seyir Füzesi SOM 4 yıl içinde dünyanın gelişmiş savaş uçakları olan F-35'lerde kullanılacak. Konuya ilişkin işbirliği anlaşması Roketsan'la Lockheed Martin Füze ve Atış Kontrol Şirketi arasında Ankara'da imzalandı. İşte imza töreninden ve projeden ayrıntılar.
Som-J füzesi bir SOM varyantı olup F-35 uçağı için öncelikli olarak su üstü hedeflere karşı geliştirilen modern bir seyir füzesidir. Proje süresi 48 aydır. Proje ana yüklenicisi Roketsan olup ana alt yüklenici TÜBİTAK SAGE'dir. Som-J füzesi CSF uçağı için su üstü hedeflere karşı geliştirilen yegane sistemdir. Görev planlama. Çevrim içi görev planlama. Som-J görev planlaması hem yerde mühimmat uçağa yüklenmeden önce hem de mühimmat uçaktan ayrıldıktan sonra mühimmat üzerinde gerçekleştirilebilmektedir. Görev planlama süreci hedef noktasının belirlenmesiyle birlikte hedef tipi, vuruş zamanlaması ve atış zamanı gibi ilgili parametrelerin belirlenmesiyle başlar. Planlayıcı hem otomatik olarak uygun bir rota planlayabilir hem de başlangıç noktasından itibaren manuel olarak rota belirleyebilir. Görev yükleme. Mühimmat yükleme.
Uzun menzil, 100 deniz mili üzeri, düşük görünürlük. som-j, farklı dalga boylarında düşük görünürlük karakteristiklerine sahiptir. Bu karakteristikler hem yerde hem de deniz tehditleri göz önüne alınarak optimize edilmiştir. Düşük irtifa uçuş ve yeryüzü maskeleme, tespit edilebilirliği önlemek amaçlı yol noktası ve yeryüzü şekillerinin izlenebilirliği. Su üstü alçak uçuş. som-j, yeryüzü şekillerini takip ederek alçaktan uçma ve su üstünde yüzeyden uçuş ve yakın yüzeyden uçuş kabiliyetine sahiptir. Yüksek hassasiyet, küresel konumlandırma sistemi, ataletsel navigasyon sistemi, görüntü referanslı navigasyon, yeryüzü referanslı navigasyon, ardışık atış ve vuruş zamanlaması kabiliyeti. Yüksek çözünürlüklü kızılötesi arayıcı. Kızılötesi arayıcı başlık, füzeye hassas hedefleme sağlayan gelişmiş hedefleme algoritmaları için yüksek çözünürlükte hedef görüntüsü ve çevresel veri sağlar. Ağ tabanlı harekat, veri bağıyla atış sonrası hedef güncelleme, yeni hedef tanımlama ya da görev sonlandırma gerçekleştirilebilir. Uzun hedef algılama menzili. Güçlü, yıkıcı etki. Seçilebilen vuruş parametreleri, vuruş açısı ve tapa parametreleri hedef tipine göre kontrol edilebilir.
Hali hazırda F-35 uçağı kabiliyetlerinde iç silah istasyonuna atılabilen su üstü hedeflere karşı düşük görünürlüklü uzun menzilli bir silah sistemi mevcut değildir. Bu anlamda SOM-J'nin F-35 açısından bir yetenek açığını kapatacağını değerlendirmekteyiz.
SOM öyle bir füze ki şu anda dünyadaki benzerleri arasında en yeni nesil, en gelişmiş ve 3 değişik kontrol ünitesiyle hedefi en az 250 kilometre menzilden kaçırma şansı olmayan dünyanın en gelişmiş seyir füzesi.
Şimdi böyle bir seyir füzesine Türk savunma sanayinin sahip olması, Roketsan'ın burada öncülük yapması ve bu kadar güzel gelişmiş bir füzeyi dünyada savunma sanayinde yine bir numara konumunda olan Lockheed Martin'le işbirliği yapıyor olması gerçekten tüylerimizi ayağa kaldırıyor ve hepimizi gururlandırıyor. Yani Roketsan'ın yönetim kurulu başkanı olarak değil, yani bir Türk vatandaşı olarak bugün çok gururluyum.
Defalarca atılıp başarılı bir şekilde denenmiş bir füze. Bugün burada konuştuğumuz ise yani bir taraftan Lockheed Martin'in Türkiye ile Roketsan'la böyle bir işbirliğine gitmesi esasında buradaki başarının arkasında gizli. Bugün konuştuğumuzda yeni nesil F-35 uçaklarına bu füzenin entegrasyonu. Füze esasında biraz küçülecek, F-35'lerin içerisine sığacak hale getirilecek ve yine aynı şekilde havadan karaya veyahut da havadan denize atılabilecek bir füze haline getirecek. Yani kabiliyetleri farklılaştırılarak füzenin esnetilmiş farklı platformlarda kullanımı temin edilmiş olacak. Tabii işin bir de ekonomik boyutu var. Biliyorsunuz Türkiye savunma sanayi alanında gerçekten büyük adımlar attı son yıllarda. Bu şeyle birlikte, yani som-J füzesinin F-35'lere entegrasyonuyla birlikte bütün F-35 kullanan yaklaşık 4000 tane toplam üretim planlanıyor F-35'lere ilintili olarak. F-35 kullanan bütün ülkeler bu füzeden edinmek isteyecekler. Çünkü Lockheed Martin ve Roketsan bunun tek üretici konumundaydı. Biz de bu bağlamda, yani TÜBİTAK SAGE olarak bu projeyi geliştirme ve başarılı bir şekilde test etme ve TSK'ya bu bağlamda katkı sunmaktan çok büyük bir gurur duyuyoruz. Yabancıların da bizim bu çalışmalarımızı kıymetini takdir etmesi ve tescil etmesi, bu bağlamda birlikte ekonomik bir boyutunun da ortaya çıkması gerçekten bizi hem sevindirdi hem de gururlandırdı.
Cruise dediğimiz, yani seyir füzesi tipi bir füzenin Lockheed Martin'le ortak olarak JSF F-35 uçaklarına uygulanması konusunda bir işbirliği anlaşmasını imza töreni yaptık bugün. Seyir füzeleri bilindiği gibi yüzeye çok yakın seyahat eden ve uzun menzil hedeflere atılabilen füzeler. Bu havadan yere bir füze. Bunun geliştirilmesi daha önce Silahlı Kuvvetlerimiz ve TÜBİTAK işbirliğiyle, TÜBİTAK SAGE işbirliğiyle yapıldı. Geliştirme safhasından sonra ürünleştirilip imalat safhası ise Roketsan'a bırakıldı. Müsteşarlığımız bünyesinde yürütülen bir proje kapsamında ve ortaya çıkan ürün aslında şu anda Silahlı Kuvvetlerimizin envanterinde ve kullanılabilecek bir seyir füzesi.
Uzun menzil, 100 deniz mili üzeri, düşük görünürlük. som-j, farklı dalga boylarında düşük görünürlük karakteristiklerine sahiptir.
Yani bu füzenin adapte edilerek şu anda Türkiye'nin de ortaklarından olduğu F-35 projesindeki uçaklara monte edilmesi ve sadece Türkiye değil diğer ülkelerin de kullanabileceği bir mühimmat olarak satılması sürecin başındayız. Ve bu geliştirme sürecinde bizim için ideal bir yapılanma, hep her zaman önerdiğimiz ve teşvik ettiğimiz bir yapılanma söz konusu oldu. Geliştirme aşamasını, yani işin bilimsel kısmını daha çok TÜBİTAK ve ilgili kuruluşları üstlendi. Kullanıcı olarak gereksinimleri belirleyen Türk Silahlı Kuvvetlerimiz oldu. Daha sonra endüstriyelleşme safhasını da Roketsan üstlendi. Müsteşarlığımız da bu süreç içinde özellikle ürün haline dönüştürülmesi aşamasındaki projeyi sahiplenerek hayata geçirilmesini sağladı. Bu da bir üst katmanı, yani uluslararası alana çıkarak ortak bir projeden F-35'lere monte edilmesi ve diğer ülkelere satılmasının yolunu açabilecek bir adımla şu anda gerçekleştirmiş olduk.
Düşük irtifa uçuş ve yeryüzü maskeleme, tespit edilebilirliği önlemek amaçlı yol noktası ve yeryüzü şekillerinin izlenebilirliği.
Artık Türkiye'nin bir alıcı ülke olmaktan çok bir ortak ülke olması durumundayız. O pozisyonda, o boyuttayız. Bunu bugün Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi'ne de tekrarladım. Bugün konuşmamda da belirttim. Türkiye artık ortak proje yapılabilecek, ortak ürünler geliştirilebilecek ve Türkiye'de oluşturulan katma değerlerin diğerleriyle birleştirilerek özgün ve yetkin ürünlerini oluşturup dünya piyasasına sürülebilecek seviyede bir ülke. Öyle olduğu için artık bu kavramları konuşuyoruz. Çünkü ülkemiz artık belli şeyleri aşmak durumunda, aşmaya başladı. Giderek yerlilik oranları daha fazla olan ürünler, giderek dış bağımlılığın azaldığı ürünlere doğru yönlenmemiz gerekiyor. Bunu belli ölçüde başardık ama daha önümüzde önemli mesafeler var. Bunları da yavaş yavaş alacağız ve bu mesafeleri aldıkça bu tür ortaklıkları ve Türkiye'deki ürünler olan ilgileri daha çok artarak devam ettiğini göreceğiz.
Yüksek çözünürlüklü kızılötesi arayıcı. Kızılötesi arayıcı başlık, füzeye hassas hedefleme sağlayan gelişmiş hedefleme algoritmaları için yüksek çözünürlükte hedef görüntüsü ve çevresel veri sağlar. Ağ tabanlı harekat. Veri bağıyla atış sonrası hedef güncelleme, yeni hedef tanımlama ya da görev sonlandırma gerçekleştirilebilir. Uzun hedef algılama menzili. Güçlü, yıkıcı etki. Seçilebilen vuruş parametreleri, vuruş açısı ve tapa parametreleri hedef tipine göre kontrol edilebilir.